Belediyeden geliyoruz. Vali Bey'in selamları var.
Şöyle takdim et abi.
Şöyle buyurun.
Aleykümselam.
Kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı kandiller.
Teşekkürler.
Şöyle verelim. Şöyle. Kandiliniz mübarek olsun.
Abi var mı daha?
Arka tarafı arkadan verelim.
Var mı daha?
5 kişi var. Şuradan vereyim. Şöyle. Hayırlı kandiller. Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim. Olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sayın Valimizin selamlarını iletiyoruz.
Aleykümselam. Kandiliniz mübarek olsun.
Kandiliniz mübarek olsun.
Kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı kandiller. Şöyle bırakayım. Mübarek olsun. Belediye başkanı. Aynen.
Abdurrahman
Ben aldım.
Mübarek olsun. Sağ olun.
Vali Bey'in selamlarını getirdik. Belediyeden geliyoruz. Hayırlı kandiller.
Siirt Belediyesi'nden geliyoruz biz. Vali Bey'in selamlarını iletiyoruz. Kandil simidi takdim edelim. Birer tane şöyle verelim.
Hayırlı kandiller. Dedeye verelim. Dedeye verelim. Ha, hocam.
Hocama da verelim. Hocam şöyle. Bu gece Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da miraca yükseldiği mübarek Miraç gecesi. Bizler de bu gece vesilesiyle Siirt Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü olarak ilimizin huzuru ve güvenliğini sağlayan polisimizin, askerlerimizi, sağlık çalışanlarımızı, esnafımızı, cami cemaatini ve çalışan emekçi kardeşlerimizi Miraç Kandili dolayısıyla ziyaret ederek kandillerini kutladık. Sayın Valimizin hem selamlarını ilettik hem de belediyemiz tarafından kendilerine çeşitli ikramlarda bulunduk. Bu gecenin tüm İslam alemine hayırlar getirmesini ve bizleri nice kandil gecelerine eriştirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
Bey'in selamını getirdik. Kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı kandiller. Sağ olun. Var mı içeride? Arkadaşlar.
Kandiliniz mübarek olsun. Çok teşekkür ederiz. Var mı?